Tr724 YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Suudilerin tavrı kağıttan kaplanı ortaya çıkardı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da oynanmak istemesinin AK Parti iktidarı için iki temel nedeni vardı. Bunlardan birisi 100. yıl kutlamalarını geçiştirmek için Riyad doğru bir adres olacaktı. İkincisi ise maç aracılığıyla Suudilere biraz daha şirinlik yapıp parasal destek sağlanacaktı. Maçın Riyad'da oynanması gündeme geldiği sıralarda da çok tartışıldı. Aklı başında insanlar bunun doğru tercih olmadığı konusunda uyarılarda bulundular. Suudilerin getireceği kısıtlamaların iki takımı da Türkiye'yi de zora sokacağı hatırlatılmıştı. Ancak her aklına koyduğunu yapan iktidar bu kararından dönmedi. 29 Ocak 2023 Cuma günü geldiğinde her şey yolunda gibiyken saatler ilerledikçe pürüzler ortaya çıkmaya başladı. Galatasaray'da Fenerbahçe'de maç öncesi ısınma hareketleri yaparken kupanın Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına ait semboller taşımak istemesinin engellendiği bilgisi yayıldı. Sosyal medyada dönenlerin gerçek olup olmadığı konuşulurken TRT Spor spikeri Suudi polisinin Türk takımlarının soyunma odalarının kapısında kontrol için nöbet tuttuğu bilgisini duyurdu. Polis, Fenerbahçe ve Galatasaray takımlarının sahaya çıkarken giyeceği formaları kontrol edecek, elinde herhangi bir şey taşıyıp taşımadığına bakacaktı. Bu bilgi, sosyal medyada paylaşılan endişelerin onaylanması anlamına geliyordu. Bu gelişme üzerine iki takımın başkanları Dursun Özbek ve Ali Koç, Atatürk'ü anmanın kabul edilemeyeceği bir maça çıkmayacaklarını duyurdu. Soruna çözüm arandı. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç uzun süren görüşmeler yaptı. Al Riyad News, Ali Koç ricalar üzerine toplantıya geldi ve ne demek Atatürk yok, Atatürk yoksa Türkiye yok, biz de yokuz, maç da yok diye sinirlenerek odayı terk etti bilgisini geçti. Bu aynı zamanda iplerin koptuğu anlamına da geliyordu. 100. yıl kupasını silikleştirmek için Türkiye'den kaçıranlar böylece nur topu gibi uluslararası bir krizin doğmasına neden oldu. Görüşmeden sonra dönüyoruz diye tek kelime söyleyen Başkan Ali Koç'un yüzünün kıpkırmızı olduğu dikkat çekti. Türkiye 2015'te ölen Suudi Kral Abdullah bin Abdülaziz'in ardından 24 Ocak tarihini milli yas ilan edip bayrakları yarıya indirmişti. Suudi yetkililer Atatürk siyasi bir figürdür, spor karşılaşmalarının siyasileşmesine izin vermeyeceğiz diyerek bu ülkenin kurucu liderinin fotoğrafını taşıyan formaların stada sokulmasına izin vermedi.
Efsanevi Portekizli futbolcu Cristiano Ronaldo geçen yıl Suudi Arabistan'ın Al Nassr futbol takımına transferi gündeme geldiğinde akla hemen 2016'dan bu yana nikahsız birlikte olduğu sevgilisi Georgina Rodriguez'in durumu geldi. Gazeteciler günlerce evlilik dışı birlikteliğe izin vermeyen şeriat yasasına göre Ronaldo eşini getiremeyecek mi sorusuna cevap aradı. Suudi makamları el altından Ronaldo'ya teminat verdi ve sevgilisini getirmesinde herhangi bir sorun olmayacağı bilgisini ulaştırdı. Ronaldo için şeriat hükmünü görmezden gelen Suudi yetkililer Fenerbahçe ve Galatasaray'ın maç öncesi sahaya 100. yıl anısına Atatürk'ü anan bir mesajla çıkmak istemesine tahammül edemedi. Uyulması gereken kurallar olduğunu hatırlattı. Suudi Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın kendi ülkesinin kurallarına uyulmasını istemesini anlamak mümkün olabilir. Ancak Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik krizden yararlanmayı bir övünç vesilesi gibi gördü. Suudi rejim muhalifi gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın 2018 yılında İstanbul'un göbeğinde konsolosluk binasında öldürülüp asit kuyusunda eritilmesine ilişkin suç dosyasını birkaç milyar dolar karşılığında kapatan Prens Selman'ın geçen yılki Türkiye ziyareti daha çok sömürge ziyareti gibiydi. Uluslararası bir protokol kuralıdır. Başka bir ülkeye giden devlet başkanı gittiği ülkenin diliyle tören kıtasını selamlar. Prens Selman 22 Haziran 2022'de Ankara'yı ziyaretinde "Merhaba asker" yerine "Selamünaleyküm" diye seslenmişti. Bu görüntüyü protesto amacıyla paylaşanlar da askerin sağ ol diye karşılık vermemesiyle teselli bulmuşlardı. Türkiye Futbol Federasyonu ve onun başındaki Mehmet Büyükekşi'nin bu işin sorumlusu değil, yaşanan tablonun mağduru olduğu unutulmamalı. Bu projenin baştan sona Beştepe Sarayı damgasını taşıdığını göz ardı edenler hedef saptırıyor. Büyükekşi başkan değil, Türkiye Futbol Federasyonu'nun başına atanan saray sekreteri olarak görev yapıyor. Muhalif yaklaşımda olan ve iktidara destek verse bile Atatürkçü yaklaşımı bırakmayanlar çoğu zaman olduğu gibi Beştepe Sarayı'nda oturana laf edemedikleri için Büyükekşi'yi günah keçisi görüp her türlü suçlamayı ona yöneltiyorlar. Büyükekşi dönemi Ankaragücü Çaykur Rizespor maçında ev sahibi kulübün başkanı Faruk Koca'nın hakeme yumruk atması olayıyla fiilen kapanmıştı. Süper Kupa olayından sonra resmen kapanmış olacağa benziyor. Böylece Beştepe Sarayı kurban isteyenlerin önüne Büyükekşi'yi atıp biraz gaz almış olacak. Riyad'da yaşananların tetiklediği gelişmeler iktidarın da çeyrek yüzyıla doğru giden AK Parti'nin ülkede gelmek istediği noktanın hala çok uzağında olduğunu ortaya koydu. Esasında Süper Kupa olayı Türkiye'ye egemen olmuş gibi görünen İslamcı havanın henüz geri dönüşü olmayan bir kulvara girmediğini gösterdi. AK Parti iktidarıyla geçen yıllar ülkede laiklik fiilen yok edildi. Anayasa askıya alındı, milyonlarsa Beştepe korkusuyla sinmeyi seçti. Atatürkçü geçinenler bile bütün yaşananlara cılız tepkiler vermekten öteye gitmedi.
Muhalif kesim ve özellikle Atatürkçüler Suudi Arabistan'da yaşananlar üzerine seslerini çıkarma fırsatı buldu. Bu işin bir yanı. Bence o gün yaşananların en önemli tarafı siyasal İslam'ın devlet eliyle bu kadar pompalanması ve tarikat ve cemaatlere bu kadar yol açılmasına rağmen hepsinin birer kağıttan kaplan olduğunu ortaya çıkardı. Futbol yine spordan daha fazlası olduğunu gösterdi. Siyasi erk epeyden beri futbolu spora bırakmayacak şekilde yönetmeye çalıştı. Riyad'da yaşananların statlara da yansımasının olacağı muhakkak. Önümüzdeki dönemde statlardan muhtemelen 10. Yıl Marşı sesleri ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganları yükselecek. Nitekim Ali Koç'un Atatürk yoksa Türkiye yok, biz de yokuz, maç da yok çıkışının ardından ilk olarak Beşiktaş resmi hesabından atam izindeyiz mesajını paylaştı. Beşiktaş'ı Trabzonspor, Göztepe, Karşıyaka, Gençler Birliği, Ankaragücü, Adana Demirspor ve diğerleri takip etti. Bu sesin Beştepe'ye kadar uzanmasının önüne geçebilmek amacıyla farklı yollara başvurulmaya çalışılacak. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in teklifi doğrultusunda Süper Kupa oynanmadan iki takımı birden Süper Kupa'nın sahibi ilan edip dip dalgayı onurlandırarak kırma yoluna gidebilirler. Fenerbahçe ve Galatasaray takımlarının başkanları oynanacak Süper Kupa maçı öncesinde bir araya gelerek taraftarların karışık oturması yoluna bile gidebilirler. Bu, Suudi Arabistan'a karşı gibi gösterilmiş bir tepki gibi sunulabilir. Böyle olması halinde birilerinin korkusu fena halde depreşmiş olur. Ortaya konulan tablo bazılarında 28 Şubat sendromu yaşatmışa benziyor. İktidar yanlıları ortada görünmemeyi seçerken sesi duyulanlardan gazeteci Haşmet Babaoğlu tabloyu 25 yıl öncesine benzetti. Türkiye istikrar yerine uçlar arasında sarkaç gibi gidip gelmeye devam ediyor, diyor Ahmet Karabay TR724'teki köşesinde.